Şöyle yapalım. Selamun aleyküm. Yanımda kim var?
Yusuf Burak Arıkoğlu.
Bağırmadan söyle.
Yusuf Burak Arıkoğlu.
Yusuf. Biz normalde ne, ne zaman çekecektik? beş Haziran'da çekecektik.
Yani Cuma günü.
beş Haziran Cuma'ya mı geliyor? Hiç bilmiyorum şu an. Neden bu kadar beş gün önce çektik diye sorarsanız da canımız çok sıkıldı. Ee, dört dakikalık bir program olacak bu. YouTube çekimi olacak. Ee, bu dört dakika içinde de ne yapacağız Yusuf? Birbirimize soru soracağız.
Evet.
Evet. Yani bu bana içinden çıkılmaz bir sorular soracak, sormaya çalışacak. Bakalım ben de bilebilecek miyim? Maskeyi niye taktım bilmiyorum. Olsun. Önce bana saçmaladığın kadar saçmala. Bir soru sor.
Hı. Buna yazacağım yoksa? Evet.
Yaz bakalım buna. Biz bu kağıdı niye getirdiysek aslında. Al. Yaz.
Ne yazayım?
Bu, buna yaz, buna buna. Bence sen buna yaz. Boş ver.
Göreceğim mi?
Yok. Ha, göreceğim tabii. Bu bana çok zor bir matematik sorusu, sorusu soracak muhtemelen. Ben de bilmeye çalışacağım bilersin eğer. Kafanı çek de kameranın önünde durma. Tamam. iki bin yazdı. Düşünüyor. Hadi süremiz azalıyor Yusuf. Yalnız beni biz izlerken de abone olmayı sakın unutmayın. Beğeni tuşuna basın. Yani siz tamam. Siz izleyin, beğenin, beğenmeyin fark etmez. Yani benim izlenme sayım, izlenme sayım fazla olsun da gerisi hiç önemli değil yani.
Abone olun. Evet.
Evet, görüyorsunuz. Önce size göstereyim. Önce siz yapın. iki, dokuz, sekiz, dört. Yusuf'un ya, bana sorduğu şu. iki bin ve dokuz bin ve sekiz bin ve dört bin.
Evet.
Bunların, bunları ben toplayacakmışım. Bu, bu muyuz sana zor soracağım dediğim bana?
Evet.
sıfır, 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 dokuz, dokuz, sekiz daha on yedi, dört daha yirmi bir, iki daha yirmi üç. Ben yirmi üç bin buldum. Herhalde doğrudur. Yusuf'un sorduğu. Yani yedi sekiz saniye sürdü. Ee, bu soru bence lise lise sorusu bile değil bence bu soru. Gerçi bu yaştaki bir çocuğun soracağı soru ancak böyle olur. Yapacak bir şey yok. Sen kaçıncı sınıftın?
Bağırarak söyle.
İki.
Elinle göster.
İki.
İkinci sınıfta. Ben de buna ikinci sınıfın konusuna göre soracağım. Sormuş olduğum soru yuvarlak içine aldığım soru. Önce siz hesaplayın. Yani bir iki saniyenizi almayacaktır. Tamamdır. Şimdi Yusuf'cum bu soruyu yap bakalım. Bakalım Yusuf'un kapasitesi ikinci sınıfa ikinci sınıfa uygun bir kapasite mi?
Arkadaşlar, sorunun cevabı bu.
Kameranın gözüne sok. Tamam. Tamam. iki, üç, iki. Evet. yirmi bir ile on bir toplamasını istedim Yusuf kardeşimizden. Bulduğu cevap otuz iki. Doğru bulmuş. Yani bence ben daha kolay sordum herhalde. Neyse bir sonraki sorumuza geçelim. Bayağı bir zor soru ama. Bayağı bir zor soru. Çarpma sor bence. Çarpmayı ben hiç yapamam gibime geliyor.
Bölmeyi
Fark etmez. Böyle daha karizmatik duruyorum herhalde. Yalnız bu sigara değil ha. Serpat.
peçete peçete.
Evet, peçeteymiş. Peçeteymiş. Bakın peçete yazıyor. Görüyorsunuz değil mi? Peçete. Sen devam et. Yusuf bana şu an üniversite sorusu soruyor. Üniversite sorusu. Yani bu saatte de anca bu çekilir. Öyle söyleyeyim. Ama beş Haziran'ı bekleyin. Hadi Yusuf. Tamam, geri soru yazman gerek yok. Yusuf'un sorduğu bana soru bunu sordu. Yani bin çarpı bin çarpı üç bin kaçtır diyor. Yani ben yapacağımı sanmıyorum. Bir kere üç bin. Yok. üç kere bin. üç bin kere bin kaç yapıyor? Ne bileyim ben.
Şuraya yaz işte.
Ben yapacağımı düşünmüyorum ya. üç bin bin. Bir kere üç bin üç bin eder.
Bin
üç bin kere.
dört bin yapar.
Ama sen çarpma sormuşsun.
Tamam tamam.
Bir kere üç bin üç bin. üç bin kere bin yine üç bin. Yani ben cevabı üç bin buldum. Yani siz söyleyin de yani üç bini bin ile çarpın üç bin yapıyor. Bir daha çarpın yine üç bin yapmıyor mu?
Yapıyor.
üç bin buldum ben yani. Şu an yanlış bulmuş olabilirim. Matematiğim benim çok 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 kötü. Neyse. üç bin diyeyim bari. Şimdi ben sana soru soruyorum.
Bunu yapabilirim ha. Sormuş olduğum soru bu. on altıyı ikiye bölecek. Bakalım bölebilecek mi? Böyle gözünüze sokayım böyle. Ah. on altının içinde kaç tane iki var? Hadi Yusuf'cum. Bence ikinci sınıfa geçen bir öğrencinin bilmesi gereken bir soru bu. Öyle değil mi? Sayın dokuz abone ve diğer izleyiciler. Bugünkü programda size e, sayısal yönden sınava hazırlanmanızı öneriyoruz. Önerdik. Yani herhangi bir sınava çalışıyorsanız sayısala daha çok çalışın. Yani herhangi bir derken mesela biyoloji biyoloji sayısal sözel ya, sayısal daha ağırlıklı.
Dur bir daha yap bana, bir daha. Baştan yapalım.
Bunu sevgili seyirciler on altıyı ikiye bölemedi Yusuf. Daha doğrusu burayı karalamış, o yüzden anlaşılmıyor. Yusuf'a sormuş olduğum soru Yusuf'a sormuş olduğum soru bu.
Üç yaptıydı, ondan sonra iki yaptı.
on, on bölü ikiyi sordum Yusuf'a. on bölü iki. Bakalım kaç bulacak. Yap bakalım Yusuf. onu ikiye böl. on saniyen var. Göstermiyor. Demek ki bu liseye geçince kimseye kopya çektirmeyecek. Biraz ben bakayım. Oo. beş bulmuş. ona, onu ikiye bölünce beş mi oluyor? Bir sayalım bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Demek ki beş oluyormuş. Helal olsun. Çaksana. Ha, tamam, bitti artık, yeter.
Ben sana
Artık süremiz bitti ya. Bugün bugünkü program çok kısa oldu. Yani hem saat gereği hem de her zamanki gibi telefon şarjının telefonumuzun şarjı gereği yaklaşık üç dört dakika olmuştur herhalde. üç dört dakika çektik. Bir sonraki programda Yusuf yanımda olmayacak maalesef.
Evet.
Yusuf yanımda olmayacak çünkü beş Haziran'da kesinlikle izleyin. Size bir sürprizim var. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar veya ben şu anki çektiğim vakit akşam ama siz ne zaman izlerseniz izleyin. Ee, yeter ki izleyin. Herkese bay bay. Kendinize iyi bakın.